Bak boncukları bile var üzümün. Maşallah. Oğlum korkmaz abi. Adnan abi üzümü tut, ben şimdi korkarım bir de bir şey olmasın burada. Oğlum nasıl annem?
İyi.
Bak abi de yanında zaten. Abisi oğluma çok dikkat et, olur mu? Sana emanet. İlk önce Allah, sonra sana emanet. Aferin benim oğluma. Dün küçük ata bindi, bugün büyük ata bindi benim aslanım. Allah.
Anne ben gidiyorum.
Hadi bir abisi bekle, baba da gelsin. İkisini ben biraz çekmek istiyorum. Allah şöyle bir. Nasıl hissediyorsun anneciğim kendini?
Gidiyor mu?
Alaz. Nasıl hissediyorsun aşkım kendini?
İyi.
Süper. Dur baba. Babaya bak, hiç korkmuyor vallahi. Aslan Cüneyt Arkın.
Ben de korkuyorum anne. Bak baksana.
Burak Özçivit sağlarda. <laughs> Ama Özcan Deniz de güzel ata biniyor daha bu arada. Gel ablam sen de azıcık peşine gidelim, ben yanlış dönmeyeyim. Ben yok ablam, bu kadar yeter. Olsun, ben şimdi birazcık onları çekeyim. Hani korktum biraz ama yendim korkumu. Sizi de mi çekeyim ben? Canlar sizi, ne güzelsiniz siz maşallah. Kocama dikkat et ablası. <laughs> Evet. Hayatımın anlamı canım, ne demek veli nimet. Atın ismi nedir? Karayel. Kocama iyi bak bak Karayel. <laughs> Oğlumun atının ismi ne? O da mı üzüm? Bu üzüm.
Allah. Anne bu şimdi düşecek.
Abi yaprağı tutsanıza, oğlum kaldı üstünde.
Allah.
Alaz bağırma, ürkütme atı anneciğim.
Ama sanki düşecek.
Hayır bir şey olmaz, sıkı sıkı tutun sen. Bak Adnan abi geldi.
Adnan abi bir daha söyle. Kapadokya'ya geldiklerinde sizi burada nasıl bulacaklar? Sesli bir şekilde.
Bizim yerimiz Avanos'un girişinde.
Evet.
Avanos'un girişinde Çavuşin'den geldiğinizde Avanos'un hemen girişinde. Yani 1 kilometre kala.
Tamam.
Zaten turizm tesisleri burada mevcut. Şurası üstüne her turizm tesisleri mevcut. Bizi geldiklerinde burada bulabilirler. En iyi şekilde de ağırlamamızı yaparız.
Instagram adresimiz
Instagram adresimiz Avanos Horse Ranch. Horse Ranch. Avanos Horse Ranch.
Horse Ranch.
Evet.
Tamamdır abicim.
Evet.
Verdik adresimizi.
Evet.
Hadi bismillah. <laughs>
Hayır, ben gidiyorum. Sen kaybettin. Baba.
Yarın da buluşacağız ya.
Burada şimdi Kapadokya'ya gelecek, hemen atların orada yanında. Kapadokya'ya gelecek arkadaşlarımız var. Arkadaşlar buraya gelince muhakkak bir rehbere ihtiyacınız var. Dürüst, kendini bilen, düzgün, aile evlatları gerçekten biz burada kendimizi çok iyi hissettik. Size nasıl ulaşabilirler?
Instagram ve telefondan ulaşabilirler bize. Instagram'dan, WhatsApp'tan ulaşabilirler.
Instagram adresi.
Siz paylaşırsınız zaten.
Tamam.
Oradan ulaşabilirler bize.
Instagram adresin kardeşim.
Kapadokya Tours 50.
Senin Selami.
Selami Aydoğdu.
Evet.
Bu kadar.
Bu kadar. Selami Aydoğdu. Bu arada rahmetli Kemal Sunal'ın oğluna Ali Sunal'a ne kadar benziyor. Lütfen. Gülüşü bile benziyor. <laughs> Yani burada Kapadokya'da Kemal Sunal'ın rahmetlinin oğlu burada yaşıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Teşekkür ederiz ablacığım.
Ben teşekkür ederim.
Biz çok memnun kaldık.
Bir şey. Tamam.
Buraya gelecek olan arkadaşlarımız muhakkak size ulaşsınlar. Bununla ilgili buradan bilgimizi verdik. Evet, devam ediyoruz.
Keşke bir de Almanca olsaydı.
Hiç önemli değil ablacığım.
Tamam.
Söyle Almanca buyur.
Yok sen söyle Almanca diyor.
Ha yok, o önemli değil. Yok.
Genelde bizi yabancılar geliyor da onun için diye bu tarafa.
Bizimkiler de artık coştu.
Tamam. Tamam. Tamam.
İngilizce, Çince mi biliyordu? Nasıl? Japonca biliyordu abi değil mi?
Evet, Japonca, İngilizce çok az biliyorum.
Sen İngilizce biliyorsun. O zaman abinle onu ben konuşturacağım. Orada da muhakkak kısa bir video alacağız. Ben size Avusturya'yı anlatacağım arkadaşlar. Biz çok memnun kaldık.
Tamam.
Gerçekten. Hani bir yere gelip de bir de bu boncuklar da çok tatlılar maşallah size. Allah yollarını bahtlarını güzel açsın inşallah.
Diyebilirim yani.
Türkiye'nin en geç alkatını da kameraya almazsak olmaz.
Evet.
Atları çok seviyorsun herhalde kardeşim.
Atları seviyoruz, evet.
Değil mi? O yüzden bu işi de yapıyorsun.
Evet.
Bura zaten turizm bölgesi.
Alkatlığının yanı sıra. Bravo sana ya. Aferin vallahi. Gerçekten çok güzel bir iş. Allah yolunuzu bahtınızı açık etsin. Sana nasıl ulaşabilirler kardeşim?
Biz Hakan Bey'e ne zaman ulaşırlarsa biz Hakan Bey'le beraber çalışıyoruz.
Sen yine de adresini ver.
Sen de ben atacağız.
Bura zaten Aslan Bey tarif etti zaten ama avukatlık açısından da biz adresimizi söylersek o biraz reklama giriyor.
Tabii.
Burada yok, yasak.
Girsin reklama.
Bizim meslekte yasak.
Yasak sana. Avukatlara yasak. Peki.
Avrupa'da serbest ama Türkiye'de yasak.
Tamam, bu Avrupa'da.
Ceza veriyorlar.
Avrupa'dayım ben. Ha sen yapamıyorsun.
Olsun yine de. Yani ben avukat olarak kendi reklamımı kendi ülkemde yapamam.
Yapamıyorsun. Peki kardeşim. Okey. Sen ismini söyle bana, ismin.
Benim ismim Vedat Elma.
Vedat Elma olarak tabii ki Instagram'da bulabilirsiniz. Kapadokya'da avukatlık işiniz olursa Vedat Elma buluyoruz. Elma, bildiğimiz elma gibi değil mi? Elma, evet. Hem yazın hem kışın bulabildiğimiz çok sağlıklı bir meyve. <laughs>
Karta vurun abi. Vurun karta. Vur, vur, vur. Biraz hızlı, biraz hızlı. Evet.
Yavaş yavaş aşkım, acıtmayın.
İkinci, evet o.